Bu videoda dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu yani dehb tedavisinde kullanılan ilaçların kardiyovasküler risklerini ve kalp üzerine olan etkilerini konuşmak istiyorum. Ben Doktor Aslı Kazgan, psikiyatri alanında videolar hazırlıyorum. Dehb ilaçlarından ve genel etkilerinden ayrı bir videoda bahsetmiştim. Bu ilaçları uyarıcılar ve uyarıcı olmayanlar şeklinde ikiye ayırıyoruz. Uyarıcı ilaçlar amfetamin ve metilfenidat. Türkiye'de yalnızca metilfenidat var. Uyarıcı olmayan olarak kullandığımız en sık ilaç ise atomoksetin. Temel etki mekanizmaları ağırlıklı olarak prefrontal kortekste dopamin ve noradrenalin taşınmasını arttırarak dehb belirtilerini azaltmak. Aynı zamanda tansiyon yüksekliği, çarpıntı gibi yan etkiler yapabilirler. Çünkü bu ilaçlar dopaminerjik ve noradrenerjik. Noradrenalin kalp damarlarınızı kasarak daraltır, tansiyonu yükseltir. Dakikadaki kalp atım hızını arttırır. Noradrenerjik etki kalbe ek yük getirir. Eğer kalp damarlarınızda ateroskleroz dediğimiz minik tıkanıklıklar varsa, kalp kapakçıklarınızdan birisi bozuksa, kalp ritim bozukluğunuz varsa veya ritim sorunlarına yatkınsanız bu noradrenerjik etki kalp krizi gibi nadir görülen uç bir sorun oluşturabilir. Dehb ilaçlarının uzun süreli kullanımı ile kardiyovasküler hastalık riski arasındaki ilişkiyi inceleyen İsviçre'den bir araştırmayı paylaşmak isterim. Kardiyovasküler riskten kastedilen çarpıntıdan tutun ani kalp durmasına kadar giden kalbi ve damarları etkileyen durumlardır. Araştırmacılar 2007 ile 2020 yılları arasında dehb tanılı 6 ile 64 yaş aralığında yaklaşık 300 bin kişiyi 14 yıl boyunca takip etmiş. Kişileri yüksek tansiyon, inme, emboli, damar tıkanıklığı, kalp yetmezliği, ritim bozukluğu gibi kardiyovasküler hastalık riski açısından izlemişler. Hem dehb hem kardiyovasküler hastalık tanısı olanlar sadece dehb tanısı olanlarla kıyaslanmış. Araştırma sonucunda DHB'de uzun süreli ilaç kullanımının özellikle hipertansiyon ve damar hastalığı riskini arttırdığını buldular. Bu risk özellikle ilk 3 yılda belirgin bir şekilde yüksekti. 14 yıllık takip süresi boyunca ilaç kullanımındaki her yılın kardiyovasküler hastalık riskini %4 arttırdığını belirlediler. Araştırmada kullanılan ilaçlar arasında atomoksetin de vardı. Atomoksetin için sadece ilk bir yılda anlamlı risk buldular. Diğer taraftan 2022 yılında bir meta analiz konuyla ilgili bütün dünyadaki araştırmaların sonuçlarını analiz etti. Her yaş grubundan dehb tanılı yaklaşık 4 milyon kişinin verilerini incelediler. Ve sonuç olarak dehb ilaçları ile kardiyovasküler hastalık riski arasında bir ilişki bulamadılar. Bu kişilerin kardiyovasküler hastalık riskleri genel popülasyonla aynıydı. Yani herkeste olduğu kadar. Ancak meta-analiz kullanılan ilaç dozları hakkında detaylı bilgi vermiyor ve önemli bir noktayı da es geçmemişler. Kardiyak arrest dediğimiz ani kalp durması ve çarpıntı için çok küçük ama göz ardı edilemeyecek ufak bir riskten bahsediyor.
Bir kalp hastalığına sahip olmanız bu ilaçları kullanamazsınız anlamına gelmez. Ancak mevcut durumdan dolayı FDA'nin kardiyak etkilerine dair uyarıları var. Bu nedenle ilaçlar başlanmadan önce doktorunuzun size mutlaka bir kalp hastalığınıza sahip olup olmadığınızı sorması gerekir ve aile öykünüzü mutlaka sorgular. Eğer şüphelenirse EKG'nizi yani kalp grafiğinizi görmek isteyebilir. Çocuk ve ergen yaş grubunda ise EKG ilacı başlamadan önce zaten rutin bir işlem. Nöroadrenerjik etki ilacın dozu ile orantılıdır. Uyarıcı ilaçlara karşı tolerans geliştiğinden bahsetmiştim. Bu aynı dozda aynı etkiyi alamamanız demek. O zaman yapılması gereken dozu arttırmaktır. Ancak doz yükseldikçe yan etkiler de artar. İlaçların maksimum dozları boşuna hesaplanmıyor. Önerilen maksimum dozlar herkes için yüksek olabilecek bir değer. Örneğin Concerta'da günlük 72 mg'ı, Ritalin'de günlük 60 mg'ı geçmemeye çalışırız. Eğer bunların üzerinde bir doza çıkılırsa kalbinizi ciddi anlamda yorabilirsiniz. Unutulmaması gereken bir nokta var. Daha önceki videomda da yan etkilerin görüldüğü dozların kişiye göre değişebileceğinden bahsetmiştim. Örneğin birisi 72 mg'da çarpıntı yaşarken bir başkası bunu 27 mg'da yaşayabilir. 27 mg'da yoğun çarpıntı yaşayan birisinde ilacın maksimum dozu 72 mg diyerek dozu arttırmak akıllıca olmaz. Son olarak bir noktayı daha vurgulamak istiyorum. DEHB'nin şiddeti göz ardı edilmemesi gereken bir durum. DEHB belirtilerini daha fazla yaşayanlar daha sağlıksız bir yaşam tarzını benimseyebiliyor. Bu açıdan ilaçları bir kenara bırakın, DEHB'nin bizzat kendisi kardiyovasküler hastalık riskiyle ilişkili. Çünkü bu kişilerde sigara, alkol kullanımı daha fazla. Yoğun karbonhidratlı beslenme, ek ruhsal hastalıklar daha fazla. DEHB ilaçlarının tırnak içerisinde dikkat ilacı olarak adlandırılmaları yaygın bir şekilde endikasyon dışı kullanıma neden oluyor. Kalp krizi bu ilaçlarda görülebilecek çok uç bir durum olsa da bazılarımızda kalbi yorduğu bir gerçek. Bu nedenle kesinlikle doktor önerisiyle ve doktor kontrolünde kullanılmalılar. Yayınların linklerini aşağı bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.